Bir tanesine. Ne kadarına inanıyorsunuz, ne kadarı sizler için gerçekçi, ne kadarı değil bilmiyoruz ama gerçek olan bir şey var. İlk turda anketler patladı. Yani genel çoğunluk için kastediyorum. Tabii ki bilenler oldu ama e, ve şu an şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. E, çoğu kişi de yani bu anketlere pek şey kalmadı. Yani ne açıklanırsa açıklansın bizi pazar günü göreceğiz bakalım. Yani pazar günü birlikte e, karşılaşacağız bu sonuçlarla ifadesi ediliyor. Doğrusunu söylemek gerekirse ben de bu düşüncedeyim. Net bir şey yok. Yine e, o günkü ruh haline göre karar verecek ciddi bir seçmen kitlesi olduğu tezimin arkasındayım. Ama yine de rakamlara bakalım. Rakamlar bize ne söylüyor? Anketler bize ne söylüyor? Konda anket açıkladı. Biliyorsunuz Konda e, en güvenilir denilebilecek e, anket şirketlerinden bir tanesiydi. Bu birinci tur anketi şey öncesi, birinci tur öncesi. Çünkü öyle bir anket şirketi ki anket sonuçlarını açıkladı, borsa yükseldi. Yani ne demeye çalışıyorum? Seçim sonucunu e, seçim sonucuna yönelik bir fiyatlama yapıldı borsada. Fakat hiç öyle bir sonuç çıkmadı. Çünkü Konda'da e, Kılıçdaroğlu kırk dokuz civarındaydı. Erdoğan da kırk dört, kırk beş, kırk üç, kırk dört civarındaydı. Fakat sonuç hiç o şekilde çıkmadı. Şimdi Konda yeni bir anket daha paylaştı. yirmi yirmi bir Mayıs tarihleri arasında ve bu tarihler arasında kararsızlar dağıtılmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyunu kırk yedi ölçtü. Kılıçdaroğlu'nun oyunu yüzde kırk iki virgül iki ölçtü. Kararsızların da toplamda sekiz virgül iki olduğunu ortaya koydu. E, oy kullanmaz diye bahsedilen kitlenin de iki virgül altı olduğunu açıkladı. Peki kararsızlar dağıtıldıktan sonra ne sonucu ortaya çıkardı? Orada da elli iki virgül yedi sonucunu ortaya çıkardı. E, Konda'nın anketindeki sonuç. E, Kılıçdaroğlu'nda da kırk yedi virgül üç olarak bir sonuç ortaya koymuşlar değerli izleyenler. Şimdi iki anket daha var. O iki anketi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıcağı sıcağına paylaşılan anketler arasında onlar da e, onlardan bir tanesini daha vereyim şöyle ekranlarınıza. E, o da şu değerli izleyenler, Konda'nın dışında. Area açıkladı. Area şirketi açıkladı anket sonucunu. Area'ya göre kararsızlar dağıtılmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranı yüzde kırk üç virgül yedi, Kılıçdaroğlu kırk dört virgül yedi ve kararsızların da toplamda yüzde on bir virgül altı olduklarını ortaya koymuşlar. İşte bahsettiğimiz, bakın Konda'da da yüzde sekizlik bir kitle var, burada da yüzde on bir. Yani ülkemizde hani şu anlaşılsın, fanatik seçmenler için de anlaşılsın. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Bir bakmışsınız Erdoğan inanılmaz bir fark atmış, seçim bitmiş. Bir bakmışsınız Kılıçdaroğlu önde bitirmiş seçimi yani. Bunu bilemiyoruz çünkü ya ülkede yüzde on belki de yüzde on beşin üzerinde kararsız seçmen kitlesi var. Bu kararsızların ne yapacağı bilinmiyor. Bilinmiyor yani. Bunu kimse ölçemiyor yani nasıl bir ruh halinde olduklarını. O yüzden de çoğu anket şirketinde ortak çıkan tek bir şey var. Ee, bu Erdoğan'ın oyu Kılıçdaroğlu'nun oylarının yanı sıra kararsızların oylarının yüksek olması.
Kararsızları dağıtmışlar. Araya da bu sonuca göre Erdoğan kırk dokuz virgül dört, Kılıçdaroğlu da elli virgül altı çıkmış. Bu kararsızların e, dağıtıldıktan sonraki sonucu karşısında. Bir anket sonucu daha var. Onu da paylaşayım sizlerle. O da Asal. Asal'a göre, göre de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan elli üç virgül dört, Kılıçdaroğlu da kırk altı virgül altı olarak e, ölçülmüş Asal araştırmanın sonucunda. Ama yine dediğim nokta, yine dediğim noktadayız. E, mesela Asal'ın şeyine baktım. E, ankette kararsız oranı açıklamış mı diye. Kararsız oranı yok. Bence kararsız üç gün kala benim tamamen bakacağım nokta kararsız oy oranı olacaktır. Burada e, araya da yüzde on bir virgül altı, Konda'da da yüzde sekiz virgül iki. Bakın oy kullanmazları da eklediğiniz zaman yüzde onun üzerine çıkan bir kitleden bahsediyoruz. Ne yapacakları hiç belli olmayan bir seçmen kitlesi. Bu seçmen kitlesi. E, araya döndüğümüz zamansa burada o yüzde on ikilere kadar çıkmış bir seçmen kitlesi oluyor. Kafası karışık, ne yapacağını bilmiyor. E, bu seçmenlere yönelik son dakika adımları atılıyor ve muhalefet bence doğru bir damar buldu e, ama gecikti bu damar konusunda. Nedir o? Sığınmacılar konusu e, parti ayırmaksızın bence Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan e, birçok insanın rahatsız olduğu bir mesele. Yani şu anlamda hadi toplayın otobüslere gönderin, bu değil. Ya bu konuyla ilgili bir çözüm getirin. Yani biz iş bulamıyoruz. Problemlerimiz var, sıkıntımız var. Ekonomimiz ortada. E, ve buna bağlıyorlar. Ve buna bağlıyorlar. Niye buna bağladığını düşünüyor musunuz hiç mesela? Neden bu kadar insan bu meseleyi sığınmacılara bağlıyor? Çünkü sığınmacıların geldiği tarihle tarihle birlikte paralel ekonomi kötüye gitmeye, yani grafik olarak o şekilde kötüye gitti. İnsanlar da basit bir mantık yapıyor ve bu noktaya bağlıyor. Doğru veya yanlış. O yüzden bu noktada iktidar veya muhalefet e, bu kararsızları e, kendisine çekebilmek adına samimi, doğru adımlar atarsa belki öne geçebilir. Şimdi depremzedelere tepki gösterildi değil mi? Neden çok oy çıktı diye. Neden işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy fazla çıktı? Şimdi bakın burada da bir yanılgı var. Burada da bir kafa karışıklığı var. Onu da sizlerle paylaşayım. O da şu değerli izleyenler. Birkaç böyle onlarca depremzedenin röportajını izledim. Bu seçim sonuçlarına yönelik. Böyle ağır eleştiriler falan yapıldı ya, böyle çirkin eleştiriler yapıldı deprem bölgesindeki vatandaşlara yönelik. Mesela bir vatan, bir kişi diyor ki bakın e, AK Parti geldi deprem bölgesine. Şimdi iki tarafın vaadine AK Parti diyor ki işte ben bunu krediyle falan filan böyle şey yapacağım. Ücretsiz vereceğini söylemiyor. Kılıçdaroğlu diyor ki ben ücretsiz vereceğim diyor. Oradaki vatandaşların genel algısının şu olduğunu söylüyor bir röportajdaki bir depremzede. Diyor ki bakın AK Parti geldi, projelerini anlattı. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Evet çok iyi değil, bizim de çok işimize gelmiyor. Diğer tarafın vaadi daha kuvvetli ama en azından önümüzde bir şema var, bir proje var. Ama mesela Kılıçdaroğlu çıktı dedi ücretsiz yapacağım. Tamam da bize bir şey göster.
Mesela bu bunun üzerine neden hiç gidilmedi? Bununla ilgili neden bir şey paylaşılmadı? Bu noktada muhalefetin dönüp bunu doğru bir şekilde düşünmesi gerekiyor. O yüzden o yüzden e, buradaki oy oranları şu anda sığınmacılar meselesine muhalefet ne kadar odaklandıysa ve bu noktada ne kadar doğru bir şey ortaya koyarsa kendi anlamında da artıya geçirebilir. Biraz karışık konuştum ama durumun özeti bu. Peki anketimizi son